Sultan 4. Mustafa. 36 Osmanlı padişahının hepsinin ortak özelliği çok iyi bir eğitim almış olmalarıydı. Bunların içinde sadece bir tane istisna vardı. O istisna 4. Mustafa'ydı. Tarihçiler tarafından cahil, düzenbaz ve gerici olarak adlandırılan bu padişahın ilginç hayat hikayesini beraber inceleyelim. 4. Mustafa 1779 yılında 1. Abdülhamid'in ilk oğlu olarak dünyaya geldi. 29. Osmanlı padişahıdır. Amcası 3. Selim'in tahttan indirilmesi sonucu tahta çıkmıştır. 3. Selim Osmanlı Devleti'ni içinde bulunduğu kötü durumdan çıkarmak için türlü yenilikler yaparak devleti eski günlerine döndürmek istiyordu. 3. Selim'in hiç çocuğu olmamıştı. Bu yüzden kardeşinin çocukları olan 2. Mahmut'a ve 4. Mustafa'ya kendi oğullarıymış gibi davrandı. Eğitimlerine çok önem verdi ve onların rahat bir şehzadelik dönemi yaşamasını sağladı. Bu rahatlık Şehzade Mustafa'nın hayatını olumlu yönde etkilememiştir. Eğitim alması için çok çaba sarf edilen şehzade, eğitimi gereksiz buluyordu ve bu yüzden eğitimini yarıda bırakıp zevk ve sefa içinde yaşamaya başladı. 3. Selim, bozulan ve devlete zarar veren Yeniçeri ordusunun değiştirilmesi gerektiğini düşünüyordu. Yeniçeri ordusu ne savaşlarda başarı elde edebiliyordu ne de payitahtta asayişi koruyabiliyordu. 1793 yılında ilk kez batılı tarzda bir askeri yapılanma olan Nizam-ı Cedid ordusu kuruldu. Padişahın çevresi yenilik karşıtlarıyla doluydu. Osmanlı Devleti'nin son yıllarında iyice gerilemesinin en büyük sebeplerinden biri olan gerici devlet adamları, Sultan 3. Selim'i tahttan indirme planları yapmaya başlamışlardı. Bu muhalefet gitgide arttı ve Şehzade Mustafa 3. Selim'e ihanet ederek gericilerin yanında yer aldı. Şehzade Mustafa Yeniçerileri isyana teşvik ederek açık açık amcasına meydan okuyordu. Ve en sonunda 1807 yılında Kabakçı Mustafa Paşa önderliğinde Nizam-ı Cedid ordusuna karşı Yeniçeriler ayaklandı. 3. Selim'in Nizam-ı Cedid ordusu Yeniçeri ordusunu çok rahat bir şekilde yenebilecek güçteydi. Lakin padişah kan dökmekten hoşlanmazdı. Bu sebeple isyancıların dediklerini kabul etti ve Nizam-ı Cedid ordusu kaldırıldı. Ardından da 29 Mayıs 1807 yılında 3. Selim tahttan indirildi ve Şehzade Mustafa 28 yaşında tahta çıktı. Devlet otoritesini yitirmeye başlamıştı. 4. Mustafa adeta kukla bir padişaha dönüşmüştü. Gerici devlet adamları devleti yönetmeye başlamışlardı. Gericiler ne isterse padişah onu yapıyordu. Yeniçerilerin istekleri bunlarla sınırlı değildi. Osmanlı tarihinin kara lekelerinden olacak bir anlaşma yapıldı. Anlaşmaya göre Yeniçeriler bu isyandan sorumlu tutulmayacaktı ve Yeniçeriler devlet işlerine karışmayacaktı. İstanbul'u kara bir 14 ay bekliyordu. Rusçuk Bey'i Alemdar Mustafa Paşa önderliğinde 3. Selim'i tekrar tahta çıkarmaya yönelik bir ayaklanma başladı. 16.000 kişilik bir orduya sahip olan Alemdar Mustafa Paşa İstanbul'a yürüdü. İsyancıları ortadan kaldırdıktan sonra sarayı bastı. 4. Mustafa ise buna cevap olarak tahta başkasını çıkaramasınlar diye amcası 3. Selim'in ve kardeşi Şehzade Mahmut'un idam edilmesi emrini verdi. Bu olay tarihe Vakayı Selimiye olarak geçmiştir. Odasına gelen cellatlara karşı dayanan 3. Selim, Yeniçeriler tarafından başına kılıçla vurularak etkisiz hale getirildi. Ardından da kementle boğuldu.
Şehzade Mahmut ise saraydaki bazı kişiler tarafından kaçırıldı ve Alemdar Mustafa Paşa'nın yanına gitti. 4. Mustafa'nın alçakça yaptığı planı tutmamış, tahtın tek varisi olarak kalamamıştı. 28 Temmuz 1808 günü 4. Mustafa tahttan indirildi ve Şehzade Mahmut 2. Mahmut olarak Osmanlı padişahı oldu. Bütün bu yaşananlara rağmen 2. Mahmut kardeşini öldürtmemiştir. Ancak sarayda kafes hayatı yaşayan 4. Mustafa her şeye rağmen taht hırsıyla yanıp tutuşuyordu. Kendisinin yeniden tahta çıkarılması için isyanlar planlıyordu. Bunu haber alan 2. Mahmut, 4. Mustafa'nın idam emrini vermiştir. Sultan II. Mahmut ise amcası gibi yenilikçi ve devletini seven bir padişah olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerini atacak reformları imza atacak ve Yeniçeri Ocağı'na son verecekti.